Buyurun. Ay. <clears throat> Gel.
Merhaba hocam.
Merhaba canım. Bir çık gel tekrar.
Şey.
Normal çık yürüyerek.
Ha, tamam hocam.
Ya.
Şey, buraya mı bakacağım hocam, size mi şey yapacağım?
Sen oraya bak, ben bana bakman gerektiği zaman söylerim.
Bir daha girip çıkayım mı?
Yok yok, yeterince girdin çık.
Ha tamam.
Bir yakından istiyorsun. Heh. Dön bakayım sağına dön bakayım.
Sağıma mı?
Ha, biliyor musun? Ha. Ha. Soluna dön. Soluna dön.
Böyle direkt döneyim mi hocam şöyle?
Sen ne, sinirli misin? Bir şey misin?
Yok hocam, şey yapıyorum ya. Ee,
Ha. Evet. Allah Allah. Tamam. Tarayalım bir. Biz tararken sinirliden mutluya geç bakayım nasıl olur? Bir ifaden enteresan senin, ilgimi çekti.
şeyden tamam. Sinirliden mutluya değil mi?
Sinirliden mutluya.
Tamam.
Kamerayı yüzünde hisset. Hisset. Mutlu, mutlu mu?
Tebessüm ettim hocam.
Tebessüm et.
Ya büyük bir mutluluğa geçeyim.
Allah. Senin numaran kaçtı?
Bir daha şey, isminiz neydi?
Osman olmasın.
Osman Bey. Ee, bir, bir daha alttan alıp şey yaparsanız ben bir oynayayım onu. Hocanın istediği gibi.
Onu biz deriz ya. Sen ne, ne yapıyorsun evladım?
Ha pardon hocam, çok pardon.
Ha.
Ben şey
Sen şimdi şey, numaran kaçtı senin?
beş yüz yetmiş sekiz hocam.
beş yüz yetmiş sekiz. İyi tamam. Ki anlat bakayım, kimsin sen?
Ben tiyatro Empat'ta çalışıyorum hocam. Bizim çok değerli bir hocamız vardı o, hocam orada. O kurucusu o. Tiyatro Empat'ın.
Çok iyi.
Ee, ama ben şöyle hocam, konservatuvar aslında ben başladım.
Hı.
Fakat istediğim gibi gitmedi. O yüzden konservatuvarı e, dışarıdan bitirmeye karar verdim.
Ne yaptın peki?
İ- İşte tiyatro Empat'a girdim.
Dışarıdan nasıl bitiriyorsun?
Ben böyle bir lügat geliştirmek istiyorum hocam. Yani her şey dışarıdan bitiriliyor ya. Oyunculuk bitirilmiyor. Ben bunun dışarıdan bitirileceğine inanıyorum. Yani dışarıdan oyunculuk mezunu olmak istiyorum. Tiyatro Empat dolayı şeyiyle sonrasında da
Ee, bütün manyaklar bizi buluyor yemin ederim. <clears throat> Tamam, oyunculuk okudun ya. Var, yeteneklerin var mı?
var hocam. Birkaç dizide oynamışlığım var.
Ne?
E, tiyatroda da yani o fena değilim hocam.
Ha. Ne?
Böyle ya hocam benim bazı özelliklerim var böyle ses efekti yapmakta başarılıyım.
Öyle mi?
O yüzden oyunlarda beni genelde böyle canlı müzik şeyinde kullanıyorlar yani.
Hı. Bak sen. Yap bakayım bir iki tane.
E, tabii. E, kapı mesela yapabilirim hocam.
Ha. Tamam, şimdi bunu güzel.
Şey... Heh.
Bak bu güzel ama biz şimdi Osmanlı kapısı gibi şu an.
Ha? O, ha evet tamam hocam.
Ha.
Şey hocam büyük ya hani ev kapısı gibi.
Şeyi düşün.
Ne hocam?
Köşk. Köşk kapısı düşün.
Köşk kapısı tabii.
Büyük adada bir köşk.
Tabii. Büyük adada.
Büyük ada. Heybeli olmasın bak.
Tamam hocam. O zaman şu, şöyledir muhtemelen hocam tarih şeyiyle.
Tabii tabii.
Hani
Fena değil. Hep kapı mı yaparsın?
Yok, e, kapı ilk aklıma gelendi.
Ha.
E, yani güvercin uçurabilirim hocam.
Uçur bakayım.
Bir şeyi de yaşatayım önemli.
Abi bayağı. Ha dönüyor muydu ya?
Ya şey hocam, atmayı yapıp döndürdüm.
Önce Hareket su.
Ha şey, ha tamam.
Bir daha bak.
Pardon hocam, şey bir daha deniyorum hemen. Şey geri, geri şey oldu.
İyi bak bu.
Salto yaptı hocam.
Salto. Güzel. Okey.
Evet.
Ee, bir şey hazırladın mı sen? Ne hazırladın?
Ee, hocam ben e, dünyaca ünlü bir filmden, e, Oscar'lı bir filmden e, sessiz çok etkilendiğim bir sahnesi vardı. E, şey Piyanist filminde e, başrol piyano çalan Adrien Brody'ydi sanırım o karakterin. E, onu hazırladım Yer, yabancı olarak. Bir de yerli bizden de bir metin olsun istedim. E, Yaşar Usta'nın hocam e,
Güzel.
sa- şey
<clears throat> Anladım. Hadi önce Adrien Brody.
Adrien Brody, tamam.
Piyanist. Evet.
Tamam hocam. Şey hocam arkadan dönebilir miyim şey hani bir camdan bakıp şey yaptığı bir sahne var.
Nerede? Tabii. Tabii.
Tamam.
Tabii.
Şey hocam burada e, döner sandalye hani heyecanlanıp bir çeviriyor onu da o kamera okuyor mu acaba tam Osman Bey biraz tamam pardon ben şey yapmayayım hocam böyle bir daha dönüyorum o zaman.
Ha. Dön oradan. Biraz dönmüyoruz. Ağzının da sesi yapsana. Aynı anda yapabiliyor musun? Piyano sesi yapabiliyor musun?
Bir bunu denememiştim hocam sessiz sahne.
Dene hemen. Hemen de, hemen de.
Ha tamam. Ee, şey hocam çok özür dilerim. Biraz şey oyuncunun şeyinden dolayı hani o kaşları yapmak yoruyor ve zorluyor. O yüzden hani Yaşar Usta tabii hocam.
Yaşar Usta'yı bir hadi. Yine mi arkamdan mı döneceğim?
Yani hocam şey role girmek için hani
Tabii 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 tabii.
bak beyim sana çok şey oldu ya hocam. Sesim bir anda böyle çok tok oldu gibi.
Enteresan bir ses.
Evet böyle <clears throat> bir daha.
Tamam, yorum yapma. Yapma.
Tamam.
Bak beyim, sana iki çift lafım var. Koskoca adamsın. Paran var, pulun var, her şeyin var, her şeyin. Binlerce kişi çalışıyor emrinde. Yakışır mı sana ekmekle oynamak? Hocam, e, ez, yakış, ezberim şey oldu hocam orada ya.
Yakışır mı? Evet.
Münir Özkul da çok büyük oyuncu olduğu için hocam biraz heyecan oluyor.
Sen para babası oradan al. Sen para babası milyar oradan al.
E, sen para babası, milyarder.
Derken kuş uçsun.
Tamam, milyarder. Bakıyor muyum hocam yoksa ha o uçuyor da ben ilgilenmiyor muyum kuşla?
Tabii tabii takip ediyor. Tam adam tabii. Tam Sami Bey miydi o?
Sami Bey. S sa
Ha, ona tam bir şey söyleyecekken masanın altından salıyor.
ha.
Ha, bak yeni bir bakış.
Tamam hocam pardon.
Hadi bakalım.
Ee, sen sen fabrikalar sahibi Saim Bey.
Heh.
Sen mi? Sen mi büyüksün?
Güzel.
Hayır, ben büyüğüm ben. Yaşar Usta. Heh.
Arkada kapı açılsın. Arka.
İlgileneyim mi hocam arkayla?
Şimdi Adrien Brody geldi şimdi.
Ha şey.
Ha, geliyor. Ha. Ve bir şarkı patlatıyor. Patlat bakayım, var mı senin ses?
Yaba...
Yerli. He.
Ay yüreğime ayaz vurur.
Daha Adrien, daha Adrien.
Yani Türkçe mi hocam?
Türk, hemen hemen arabesk çak.
E, e, aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım.
Güvercin. Gece. Heh.
Geceleri rüyada.
Bak bey.
Ya size oynadım ama hocam şey sanki...
Tamam, güzel, güzel. Tamam, biz sana döneceğiz ya. İyisin sen. Döneceğiz.
Aa, tamam hocam.
Tamam, şimdi buradan güvercin gibi tırr yaparak git.
Ha uç şey yapmadan ha efektle gideyim tamam.
Ha, efektli git.